Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınları ayt matematik soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Limitte mavi testlerdeyiz, 7'deyiz. Yani ne demektir? Bir nebze de olsa zorlaşacak sorular. Şimdi birinci soruya şöyle canı gönülden yakınlaşalım. Verilen fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangi m, n, p, r toplamı nedir? Şimdi m'ye bakıyorum. M ne demek? 0 sağ sol değil, 0'daki limiti. X eşittir 0 yazdığımda sağdan soldan ikisinde de eksi 3'e yaklaştığı için limit eksi 3'tür. 2'ye soldan yaklaşırken limit şudur. Şurayı hemen kaldırayım. 2'ye soldan yaklaşırken bak 2x 2 burası. Buraya soldan yaklaşırken bakıyorum. Ya şu mantıkla düşünebilirsin. Evet. 2'den küçük değerler için fonksiyona bakıyorum. En son geliyor geliyor 2'nin dibinde nereye yaklaşıyor? Eksi 2. O zaman buradaki limit değeri de eksi 2'dir diyebiliyorum. Kaldır. 2'ye sağdan yaklaşırken bak 2 doğrusal olarak düşünürsen genellikle yakınlaşmaları yanlış yapmazsın. Şöyle düşün, 2 doğrusu bu. Sağdan nasıl yaklaşıyorum? Geliyorum bak bu burada. Yaklaşımın 1'i. R. 4'e soldan yaklaşırken 4 doğrusunu çiz. Yaklaşımını güzel gör. 4'e soldan yaklaşırken. Soldan bakın grafik geliyor ne? 4'e dibine geliyor. Burada. Nereye yaklaşıyor? 3'e. Bunların toplamı. Hepsini topla. Bununla bu bunu götürecek zaten. 1 eksi 2'den sonucun eksi 1 olduğu görülüyor. Adana. İkinci soru çok güzel bir soru. Dikkat edelim, yorumlayalım. <clears throat> M ve N farklı reel sayılar olmak üzere fx'e x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'in değeri m, sıfıra soldan yaklaşırken değeri n. O zaman ben şu yorumu yapabilirim. Sıfıra sağdan yaklaşırken soldan yaklaşırken m ve n farklıysa bunların limit değerleri farklı. Burada limit yok ama bana onu sormuyor. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. İlla her zaman limiti soracak diye bir kaydı da yok arkadaşlar. Bak. Sıfıra soldan yaklaşırken derken hemen yaklaşık bir değer ver. Mesela sıfırdan soldan yaklaşırken ne demektir? Eksi 0,1. Tamam mı? Bunun karesi nedir? Yani şöyle düşün. Eksi 1 bölü 10 gibi düşün. Yaz yerine 1 bölü 100 değil midir? Evet. Ne demektir? Sıfırdan biraz büyük bir değer çıktı sonuç değil mi? Evet. Sonucu sıfırdan büyük olduğu zaman neymiş? M. O zaman bu doğru. 2. Burayı temizledikten sonra devam edelim arkadaşlar. Böyle alayım bunu. Evet, bu çok güzel. Sıfıra sağdan yaklaşırken x eksi x küp nedir? Buna değer vereceksin. 0,1 diyebilirsin. 0, nedir? 1 bölü 10'dur. F 1 bölü 10 eksi 1 bölü 10'un karesi 1 bölü küpü 1 bölü 1000 hatta. Ha. Burada ne çıkacak? 99 bölü 1000. Yani ne demektir? 0 ile 1 arasında bir değer. Onu bilmem lazım. Yeter. 0'a sağda yaklaşırken değeri demektir. Tamam. 0'a sağda yaklaşırken o zaman değer m oluyor. Ne diyor? O zaman yanlış. Bu gitti. Bu doğruydu. Peki Şunu sildikten sonra ne diyor bana? Bu aşağıdaki değeri de bir inceleyelim seninle. X küp. Ayrı ayrı limitleri alabiliyor muyduk? Evet. Şunu şöyle yazabiliyordum yani. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx küp artı limit x sıfıra soldan yaklaşırken f eksi x, bunları ayırabiliyorduk. Toplamın limiti limitin toplamlarına eşittir. Sıfıra soldan yaklaşırken x küp ne demektir? Eksi 0,1. Küpünü aldığımı yine negatif bir sayı olacak. Eksi 1 ile 0 arasında. Yani sıfıra soldan yaklaşacaksın. Bu nedir? Ne? Soldan yaklaştı mı ne? Artı. Sıfıra soldan yaklaşırken yani eksi 0,1 gibi bir değer ver. Önüne eksili gelecek ya eksi 1 ile 0 arasında. Eksi de gelecek önünde, bu içerisi artı. Yani sıfıra sağdan yaklaşmak demektir. Sonuç fx dediğim değer sıfırdan biraz büyük. O zaman da bunun sonucu da m oluyor. Hepsinin toplamı m artı n. Zaten bana da onu söylüyor arkadaşlar. Ben o zaman ne diyeceğim? Cevabım 1 ve 3. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapayım. Daha mantıklı olur. Özür diliyorum takıntı için. Şöyle şunu silelim. Cevabımız Denizli. 3. Eğer bileşke fonksiyon görüyorsan değerli git. Yerini belirlemek için ne demek? Şöyle yapalım. Adım adım inceleyelim. Şu sarı kısmı seninle inceleyelim. 1'e soldan yaklaşırken içeri bakıyorum. G şöyle yapayım daha anlaşılır olsun. F, G 1'e soldan yaklaşırken ne demektir? 0,9 diyelim, tamam mı? Bak yoruma bak. 0,9 G'de ama. İlk şuraya gidelim. Birden küçük değer buraya yazacağım. Bak dikkat et. 1 yazsaydım bura 5 oluyordu. 0,9 yazacağım için 5'ten az biraz küçük değer çıkacak. Yani bunun değeri nedir? 4,9 diyelim. Yani f 4,9 nedir? Yani 5'e biraz küçük değer. 5'ten solda, 5'e solda yaklaşacağım. Fx'te 5'e solda yaklaştığım değer nedir? Yazdığın sayının 2 eksiği. 5 dikkat edin. Yaklaşık değeri bulmak için yazdık. Bunu yazdığımı 5 çıkar. 5 eksi 2'den bunun sonucu 3. Şimdi gelelim. Diğerinde farklı bir renkte bulalım. Limit g fx 5'e sağda yaklaşırken. İçeriden başlıyorum. Dikkat et. Yaklaşımı bilmek için ben burada 0,9 veya 4,9 dedim. Net bir sayı olur. Bakıyorum 5'e sağdan yaklaşırken. 5'ten büyük değerler için fx'e bakıyorum. X eksi 4. Bakıyorum 5'ten büyük ya 5,1 diyelim. 1,1 kaldı. Yani 1'e sağdan yaklaşacak bir değer lazım kaldı bana, değil mi? Fx bu oldu. G eşittir 1 artı diyelim. 1'e sağdan yaklaşacak bir değerin sonucu nedir? Birden büyük değerler için. Sayıyı yazdığın sayının bir fazlası. 1 artı 1'den bu da 2 çıkıyor. İkisinin toplamından da 5 sonucunu buluyoruz. Edirne.
İfadesinin değeri bölümün limiti limitlerin bölümüne eşittir. Yani şunu ben şöyle yazabilirim. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx bölü limit x 1'e sağdan yaklaşırken f1 bölü x. Yandakini de öyle düzenleyelim. Limit x biraz aslında şöyle yazalım arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Yukarı alalım. Evet. Kesir çizgisini önceden çekmenin güzelliği bu. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx bölü limit x 1'e soldan yaklaşırken f1 bölü x. Değeri vereceksin. Yaklaşık. Birden büyük değerler için fx nedir? 1'e sağda yaklaşırken görülüyor. Eksi 2. Şuraya yazayım. Eksi 2. Bölü. Limit 1'e sağdan yaklaşırken 1 bölü x. Bak birden büyük değer 1,2 ya da 2 de neyse. 1 bölü 2 çıkıyor değil mi? Alt payda büyüdükçe sayı 1, sıfırdan 0'a yaklaşır yani birden küçülür. Birden küçük bir değer. 0 ile 1 arasında. Peki 0 ile 1 arasındaki değerlerin limiti nedir? 2 değil mi? Evet, ne yazarsanız 2'ye yaklaşıyor. <coughs> Özür dilerim. Birden biraz küçük bak. Geliyor. Ne yaklaşıyor? 2. Artı 1'e soldan yaklaşırken 1. Soldan yaklaşırken de limit değeri 2. 1'e soldan yaklaşırken 1 bölü x değeri bak. Birden küçük bir değer 0,9 verdim mi? Burası ne oluyor arkadaşlar? Bak 1 bölü 0,9 9 bölü oldu. Ters çevirip çarp 10 bölü 9. Yani birden biraz büyük değer. Birden biraz büyük değerlerin limiti de eksi 2'dir. Bu eksi 1, bu da eksi 1. Sonucun eksi 2 çıktığı görülüyor. Adana. <clears throat> Sağlam soru, yorumlayıcı. Fx veriliyor. Verilen bir limit farklılığı var. Buna göre m'nin alabileceği değerler toplamı m tam sayı olmak üzere. Şimdi bak. 3 eksi 3'ten küçük bir değer. Yani ne diyelim? Eksi 3'ten daha küçük. Eksi 3,1 diyelim. Yerine yazdım mı ne oluyor? Eksi 3,1 1 ekledim mi? F eksi 2,1 çıkıyor. Dikkat edin. Farklıymış. Çünkü polinom fonksiyon olduğunu düşünmek zorundasın. Bak tanımsız yapan yok. Peki bir de birden biraz büyük bir değer sağda yaklaşırken yani 1,1 diyelim. 3 daha. Gerçi limit yazmam artık gerek yok. Limit hesaplıyorum zaten. F 4,1. Bak şimdi. Şu sınır değerleri sana zaten fikir vermesi lazım. Bana M nedir? Kritik nokta. Kritik nokta hangisi olabilir ki bunlar birbirinden farklı çıkmışlar? Bak. Ne diyelim? <clears throat> Eksi 2. M'nin alabileceği değerin biri eksi 2 bak. Neden? Eksi 2'den küçük değerler için sonuç eksi 2'dir. Sonuç eksi 2'ymiş. Öyle diyelim. Eksi 2 olabilir. Bak. M eksi 2 olursa yorum yapıyorum. Şuraya yazayım daha sonra temizlemek kolay olsun.
M eksi 2 olursa alt sınıra göre yaptım. Eksi 2'den küçük değerler için sonuç eksi 2'dir. Evet, eksi 2,1 de eksi 2'den küçüktür. Güzel. Bunun değeri ne? K, M bir şey olsun. Tamam mı? T olsun. Eşit değildir. Bakalım çıkacak mı? 4,1 eksi 2'den büyük değerdir 6. Hakikaten farklı çıktı. Tamam. Eksi 2 idi 6. Tamam mı? Farklı mı? Farklı. O zaman bu olabilir. Eksi 1 eksi 3 olmaz. Sonra eksi 1'i de böyle değerlendir. 0'ı da 1'i de 2'yi de 3'ü de en son 4 olur. Neden? 4 yazdığım zaman <clears throat> eksi 2,1 4'ten küçük değer olduğu için sonucu eksi 2'dir. Farklı mı acaba inceliyoruz. 4,1 4'ten biraz büyük sağ tarafındadır 6'dır. Farklı. 5 yazdım artık sağlamayacak. Sağlayan başka değer bulamayacaksın. Şurayı şöyle temizleyelim. Sağlayan diğer değer de 4. Bunların toplamını soruyor. Bunları da ben topladığım zaman bu bunu götürür, bu bunu götürür. 3, 4 daha 7 sonucuna ulaşırsın. Bu yorumu yapabilmelisin Bursa. <clears throat> Fx katsayıları tam sayı olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyondur. Verilenlere göre limit x1'e giderken fx artı 1 hangisi olabilir? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir limit değeri hesaplıyorum ben burada. Buna dikkat edelim bak. Fx artı 3 bölü fx x eksi 2. X yerine 2 yazarım. Her zaman ilk düşündüğüm odur. Paydayı 0 yaptı. Yukarı bir sayı olsa sayı bölü 0 tanımsız. Tanımsız olmamış bir reel sayı limit değeri çıkmış. O zaman ne olması lazım? X 0 bölü 0 çıkacak. Yani yukarıda 0 yapıyormuş demek ki 2. Yapmak zorunda. O zaman 2 yazdım mı f5'im ben 0 oldu. Bilgisini yakalıyorum. Peki diğerine geliyorum şimdi. İkinci verdikleri bilgide. Burada da limit değeri varmış. Bir R. B eksi 5 yazıyorum. Payda 0 oldu. Yukarıda 0 olmak zorunda. Sayı olamaz, tanımsız olur. Eksi 5 yazdım mı f eksi 3 oluyor. Bu da mecbur 0 olacak. Reel sayı olarak bir limit değeri yakaladıysam. F eksi 3 de 0'mış. Ben bu bilgilerimi yakaladım. Şöyle burada belirteyim. Şimdi fx fonksiyonuna dikkat ederim. Baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı köklerini biliyorum. 5'e eksi 3. X eksi 5 çarpı x artı 3 yazabilirim. Bana dediği limit x1'e giderken fx artı 1. Polinom fonksiyon olduğu için zaten tanımsız yapamayacağı için sağdan soldan yaklaşım için sıkıntı yok. Direkt yaz. Yani sordu f2. Yazalım. F2. A çarpı 2 yazarsam eksi 3, 2 yazarsam 5. Yani f2 değerim eksi 15a. 15'in bir katıdır. Katsayıları da zaten tam sayı olduğu için a tam sayı olmak zorunda. 15'in katı olan bir tek değerimiz var. 30'dur cevap.
<clears throat> F ikinci dereceden bir polinom çift polinom fonksiyonu olmak üzere. Bunun sonucu k, bu limitin, bunun da k. K reel sayı olduğuna göre a değeri nedir? Şimdi polinom fonksiyonu tanımsız yapan yok. Yapıştırma. Yerine yaz. Ne yazacaksın? F 1 eksi 3 kere 2'den f eksi 5'in sonucu k'ymış. Burada da yerine yaz. 3 çarpı f, öyle yazalım daha doğrusu. X yerine a eksi 1 yazarsam 3a eksi 3, bir de yanında 3a eksi 4 eşittir k. Şimdi ikinci dereceden dediği için iki tane kök gelecek. Tamam mı? Bak. Şimdi bunların limit değeri aynıysa ve fx fonksiyonu polinom fonksiyonu çift bir fonksiyonsa çift fonksiyon nedir? Fx eşittir f eksi x. Yani bir sayı yazıyorsun. Eksilisini de yazdığımız sonuç aynı çıkacak. Peki şöyle bir çift fonksiyon üzerine grafik üzerine gösterelim. Aklımıza çift fonksiyon denince ilk gelen eğri nedir? Fx eşittir. Yani y eşittir x kare eğrisi. Eksi 3 yazdığımız sonuç aynı çıkıyor. 3 yazdım mı aynı sonuç çıkıyor. Eksi 4 yazdım mı ve 4 yazdım mı aynı sonuç çıkıyor. Bir de şuna dikkat ettin mi? Eksi 4'ün limit değeri neyse y değeridir limit değeri burada. 4'ün de aynı. Çift fonksiyon olması buradan geliyor. O zaman dikkat et. Bunun limit değeri k'ymış. Bunun da k'ymış. Anca birbirinin eksilisinde bunlar birbirini yakalar. Yani eksi 5'in limit değeri yine 5'in limit değeri anca aynı olur çift fonksiyonda. O zaman 3a eksi 4 dediğim değer de 5'miş. 3a 9, a'nın da buradan 3 olduğu sonucunu yakalıyor. Bursa. Uygun koşullarda fx var. Buna göre bu nedir? Arkadaşlar bunu yazdığımız zaman göreceksiniz. Bak dikkat et. 2 yazdım mı payda 0 oluyor. Yukarı yazdım mı f2 eksi 7. F2'yi yazdım mı da 7 çıkıyor. 7 eksi 7'den 0. Burada bizim kurtarıcımız nedir? L'Hopital kuralı. Bunu yazmadım da neyse L'Hopital. Şimdi kurtarıcımız ne diyor bize? Yukarının türevi bölü aşağının türevi. Yukarının türevi nedir? F türevi x bölü aşağının türevi 2x. Şimdi limitini alabilirim. Neden alabilirim? Artık aşağıyı tanımsız yapan yok. Tamam mı? Yerine yazarım. F türev 2 bölü 2 kere 2'den 4. Benim aradığım limit değeri bu. Ama şimdi ben onu hesaplamam gerekecek. <clears throat> Türev kullanımını artık L'Hopital'i bilin arkadaşlar. Çünkü mavi testlere geldim. F'in türevi nasıl alınır? Bölümün türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin yani x eksi 1'in karesi. Şimdi şöyle yapalım. Daha mantıklı olacak.
Eşittir'i çekelim. Bölü 4'ü yazalım. Şimdi türev 2 ya. Direkt yerine yaz. Mesela bak düşün. 2 çarpı x yerine 2 yaz. 2 eksi 1 1. Eksi 1 etkisidir çarpmada zaten. 2 kere 2 4 1 daha 7 bölü 2 eksi 1 1 1'in karesi 1. Bunu hesapladım. F türev 2'dir. Bu da eksi 5 bölü 1 eksi 5'tir. Bölü 4. Zaten sonuç direkt elimizde kaldı. Buradaki hatırlatma çok önemli arkadaşlar. Şuna dikkat edin. L'Hopital senin kurtarıcın olacak. Temel testlerde, limitte zaten türev kullanmadan çözümünü anlattık bunların. Burada bunları da anlatalım ki artık zaman kazanalım. F tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyondur. F böyle tanımlanmış, verilmiş. Her ama her m sayısı için böyle bir limit değeri bulunuyorsa falan fiş mekan bu değer nedir? Arkadaşlar her limit değeri için diyor. Bir yer için değil ki. O zaman grafik üstünde bunu bir yorumlayalım. Bak 1. Diyelim x1 değeri için hangi aralıkta tanımlıysa. Bir limiti sağdan ve soldan limiti aynı olsun bak. Tamam mı? Şöyle bir grafik olabilirdi değil mi? Şöyle olabilirdi. Ama 2'de de her yerde 7'ymiş. Bak 2 noktasında da bunun limiti sağdan soldan ayrı. Böyle grafik olur mu? Olmaz. Kopuk. Ama nasıl olabilir? Şöyle bir yorum getirebilirsin sen. Bak. Bunu anca şöyle sağlarsın. Başka hiçbir türlü sağlayamıyorsun arkadaşım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Temizleyelim. Daha düzgün açıklayalım sana. Evet. <clears throat> Gelelim buraya. Bu anca tek bir şeyle sağlanır arkadaşlar. X yerine 1 yazarsam da, 2 yazarsam da, 3 yazarsam da, ne yazarsam hangi tanım aralığında geçerliyse hepsinin limiti 7 çıkıyorsa bu sabit fonksiyondur. Sonucu 7'dir. Sabit fonksiyon. O zaman x olmamalı. Var. O zaman önce katsayı 0 yap. Yani a 3 yaz çıksın. Sabit sayı limitini verir. B de buradan 5 çıkar ki limiti 7 olsun. Peki f a çarpı b. İstersen f 5 milyon da fark etmez. Sabit fonksiyonmuş, sonucu 7'ymiş. Bu 7. Eksi a artı 5. Burası 2'dir. 7 daha ekledim mi? 9 sonucunu buluruz. Nedir? <clears throat> Şöyle bir tık daha uzaklaşalım ya. Peki bu verilenlere göre B değeri nedir? Tek tek yazmakta fayda var. Şimdi grafikte yorumlamayı düzgün yapmamız lazım. Fx fonksiyonun grafiği. Dikkat et. Eksi 3'e soldan giderken fx bak. X'i her zaman doğru karıştırıyorsan sağa sola doğruyu çiz. Eksi 3. Solundan yaklaşıyorum. Grafik nereye geliyor? C'ye.
Artı. Bunun sonucunu bulduk. Eksi 2'ye sağdan yaklaşırken eksi 2 neredeydi? Doğrusunu çiziyoruz hep beraber. Eksi 2. Sağından geliyor. Nereye yaklaşıyor? Sonuç B'ye yaklaşıyor. Artı. Bunu da bulduk. 4'e, yani şu çizdiğim doğruya soldan yaklaşırken 4'e soldan yaklaşırken y değerleri de A'ya yaklaşıyor. Bunun sonucu 12'ymiş. Bunu da bulduk. A artı C'yi boşuna vermemiş. 17. B artı 17'nin sonucu 12 ise B dediğim canım ifadenin sonucunu da eksi 5 olarak buluyor. Ne diyoruz? C, A. Görüşmek üzere.